Fahrettin Paşa'nın Padişah'a Çektiği Rest. Osmanlı İmparatorluğu 1. Dünya Savaşı'nın ardından 30 Ekim 1918 tarihinde Mondros Ateşkes Antlaşması'nı kabul etmek zorunda kaldı. Ancak bu antlaşmanın 16. maddesi gereği teslim olması beklenen Fahrettin Paşa antlaşmayı kabul etmeyerek karşı çıktı. Dönemin sevilen şahıslarından Haydar Molla Medine'ye gönderildi. Haydar Molla, Fahrettin Paşa'ya, "Burada yaptığın savunma İstanbul'a zarar veriyor. Artık inat etme, Medine'yi teslim et," dedi. Bunun üzerine Fahrettin Paşa, "Medine'nin sahibi orada, İstanbul'a söyle, Fahrettin asla teslim olmayacak" şeklinde yanıt verdi. Daha sonra padişah bizzat teslim olması için emri gönderdi. Fahrettin Paşa bunu okuduktan sonra işgal altındaki bir memlekette İngiliz süngüleri altında yazılmış teslim ol evrakının benim için geçerliliği yok diyerek tavrını belli etti.